Said Nursi rahmetullahi aleyh bir şeyi çok iyi başardı. Onu şerrinden emin olmak için düşmanları zindana attılar. O oradan davasının güçlü elemanlarını yetiştirdi. Kendisi de orada enerji biriktirdi. Allah rahmet etsin. O Yusuf Aleyhisselam'ı örneklendirerek medreseyi Yusufiye demişti. Ben ona rahmete vesile olsun diye şimdi onu andım. Ama başka bir benzetme yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu topraklardan bulunduğumuz asır içerisinde yetişen, Allah'a davet etmiş, insanları ahirete hazırlamaya çalışmış, tefekkir ve alim insanlardan birisi de Sa'id Nursi rahmetullahi aleyhittir. Zamanının ve zamanının gerektirdiği tebliğin, cihadın ayrıntılarına vakıf olmuş, ve Allah'ın ona yüklediği yükün sırrını anlamış güzel hizmetlerle ömrünü bitirmiş ve Rabbine gitmiş büyük bir müminden bahsediyoruz. Allah ona rahmetler etsin. Said Nursi rahmetullahi aleyh İslam hilafetinin kaldırıldığı bir zamanda büyük bir tebliğ ve İslam'ı, Müslüman'ı hayata döndürme mücadelesi yapmış. Bu mücadeleyi de pahalı faturalarla ödemiş. Ödediği en önemli faturalardan biri ömrünün bir bölümünü hapishanelerde geçirmiş olmasıdır gerekli gereksiz, haklı haksız, sorgulamadan sorgulayarak bir türlü bir sebep bulunup o zindandan bu zindana sevk edilmiş. Allah rahmet etsin, ecrini ziyadeleştirsin. O da etmeyin, eylemeyin, beni hapse atmayın, yazık olur yaşlıyım gibi başkalarından duyabileceğimiz bir tür özür beyanlarına tenezzül etmemiş. Tam aksine önemli bir iş yapmış. Hapishaneleri eğitim merkezine dönüştürmüş. Katillerle şunlarla bunlarla bir arada tutulduğu koğuşları medreseleştirmiş ve onun yanında bir sebeple bulunan daha sonra ona talebe ve müntesip olmakla iftihar eden sayısını Allah'ın bildiği kadar insanla o zindan şartlarında hapishane ortamında hocalık talebelik sistemi kurmuş onun bu cezalandırılmak için atıldığı hapishaneyi medreseye çevirmesine kendisi diğer talebeleri orada onunla buluşanlar sembolik bir isim koymuşlar. Medreseyi Yusufiye demişler. Bu nereden geliyor Yusuf Aleyhisselam'ın nübüvvetle şereflendirildiği yer olan ve bir iftira üzerine atıldığı hapishaneyi benzeterek teşbih yaparak e, Yusufiye medresesi yani Yusuf Aleyhisselam'ın yaptığı gibi medresede insanları Allah'a davet etmek ve kendi tezkiyeni, arınmanı sağlamak açısından bir eğitim merkezi manasında medreseyi Yusufiye diye bir kavram kullanılmış. Bütün Müslümanlar bu medreseden geçmelidirler şeklinde bir temenni caiz değil. Ama bir değerlendirme noktası olarak Said Nursi rahmetullahi aleyh bunu başarmış, örnek olmuş. Daha sonrakiler ne yaptılar? Ondan öncekiler ne yapmışlardı? E, diğer insanların sorunları bu ama Said Nursi rahmetullahi aleyh bir şeyi çok iyi başardı. Onu şerrinden emin olmak için düşmanları zindana attılar. O oradan davasının güçlü elemanlarını yetiştirdi. Kendisi de orada enerji biriktirdi. Allah rahmet etsin. O Yusuf Aleyhisselam'ı örneklendirerek medreseyi Yusufiye demişti. Ben ona rahmete vesile olsun diye şimdi onu andım. Ama başka bir benzetme yapacağım. Değerli kardeşlerim, bugün Diyanet İşleri Başkanlığı da dahil olmak üzere pek çok sivil hoca efendi ve resmi kurum başındaki hocaefendiler Allah'ın nimeti olarak gördükleri sosyal medyayı dine hizmet için kullanıyorlar. Şu anda da bu sesim size sosyal medya kanalıyla ulaşıyor. Sosyal medyada en meşhur bu derslerin yayınlanabileceği kanallardan birisi YouTube kanalıdır. Yusufiye medresesine benzeterek ben YouTube'ye medresesi diyorum. Artık YouTube bir medreseye dönüşmesi mümkün bir fırsat haline geldi. Kesinlikle şu anda Allahu Teala'nın dinini yaymak, tebliğ yapmak gibi bir maksatla kullanılan YouTube ne kadardır şerri ve batılı yaymak için kullanılan YouTube ne kadardır diye ölçtüğümüzde yüzde birdir desem yani medrese Yusufi gibi YouTube'ye medresesi yüzde birdir yüzde 99'u diğer dar taraftır desem bunun gülünç olacağını düşünüyorum. Bütün Türkiye'de mesela bu benim yaptığım gibi yayın yapan bütün hocaların toplamı neredeyse bir şarkıcının toplamı etmiyor. Acı bir gerçek. Yani bu acı gerçek gözümüzün içine bata bata bize sunuluyor. Ama öyle de olsa Allahu Teala'nın bir nimeti bu. Camiye gelemeyene, üzerinde tembellik organı bulunup o organı açamayana, üşengece fırsat sunulmuş ve böylece din adına bir şeyler öğrenmesi fırsatı oluşmuş demektir. İnşallah gün gelir bu rakam çok daha yükseklere çıkar. Belki YouTube'un tamamını din için kullanacağımız gün gelir. Evet, YouTube'un sahipleri bir yolla buna izin vermezler. Engellerler. Biz YouTube'un benzerini kurarız Müslümanlar olarak diye umut ediyoruz. Ama şu anda YouTube'ye medresesi mümkündür. Özellikle hanım kardeşlerimizin hem çocuğunu büyütüp hem ev işlerini yapıp eşinin hizmetini yapıp hem de o arada Allah'ı, peygamberi öğrenebileceği, Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenebileceği çok büyük bir fırsat bu. Bu fırsatın etrafının kötülük ve pisliklerle kuşatılmış olması bizim yok burayı kullanmayalım dememizi gerektirmiyor. Ee, büyük şehirlerin hemen hemen tamamında Camilerin etrafında alkol satan yerler var. Faizci bankalar caminin hemen yanı başında. Salatin camilerinin yanı başında bankalar var, faizci bankalar var. Yani orada meyhaneler var, bankalar var, haram, toto, loto, piyango, bayileri caminin etrafında. Yani camiler de haramla kuşatılmış. Yok yok. Buralardan uzak duralım, lazım değil bu camiler diyebilir miyiz? ve Akıllı bir insan bunu demez. Yani camiyi kullanmazsan camiyi de bankaya dönüştürür adam. Sonunda Allah muhafaza buyursun, camiyi korursun. Zamanla cami Allah'ın izniyle nurunu o bataklıkları daha mümbit hale getirmek için bir yolla, kullanılmış olur biiznillahü teala. Yani YouTube'da şer çok. Çok derken YouTube şer zaten olduğu gibi Yahudi'ye hizmet eden, şerre hizmet eden teşhirci ve e, batıl fikirleri yayan, insan davasına e, hıyanet eden, hayvanlarla insanları eşit tutan diyeceğim de bazı hayvanlar insanlardan daha değerli tutuluyor insanın nevi cinsine tahkir getiren şeylerle dolu YouTube. Ama Müslümanlar olarak biz geciktik, zamanı kaçırdık. Bu sistemler, bu sosyal medya sistemi oluştururken biz bunu hak, biz yapalım da hakka hizmet etsin diyemedik. O tren şimdiki istasyonundan kaçtı. İnşallah tamamen kaçmadı. Ama biiznillahü teala bu şerrin içinden tıpkı etrafı faizle, kumarla, alkolle e, çevrilenmiş de olsa cami bizimdir. Camimizi devam ettiriyoruz e, diyen e, anlayış gibi biz de bu YouTube'dan medrese oluşturabiliriz. Tabii ki değerli kardeşlerim mesele sadece e, YouTube'da yani kötü şeylerin bulunmasından kaynaklanan bir e, hayırsızlık değil. Yani bir de Müslümanları bölmek, Müslümanların zihninde e, kötü tohumlar atmak için e, Müslümanlar adına konuşanlar da YouTube'da fırsat buluyorlar. Zaten bir dünya çöplüğü gibi bir şey bu YouTube. Yani bir dünya çöplüğü. Yani uzaydan seyredildiğinde dünyanın çöpü nerededense YouTube görünür herhalde. Sosyal medya görünür. Yani bir yandan küfür, şeytan, her türlü kötülüğü ve batılı pisliği YouTube'la evlerimize sokuyor. Diğer bir yandan da Müslümanların arasında bölünmüşlüğü, parçalanmışlığı ve birbirlerine karşı kin gütmeyi, mezhepleri, tarikatları, vakıfları, oluşumları yani sanki İslam'dan daha değerliymiş gibi sunan anlayışlar da YouTube'u kullanıyorlar. Her şeye rağmen Allah, Peygamber, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyen, ashab kiram diyen, bu ümmetin selefi salihini diyen, bu ümmetin birliği, vahdeti, beraberliğini önemseyenler de burada hizmet ediyorlar. İnşallah Teala biz medreseyi Yusufiye gibi ki Said Nursi Rahmetullahi Aleyh'in yaşadığı dönem yani batılın, küfrün İslam'ı kuşatma hamlesi bakımından bugünkünden çok daha iyi bir dönem değildi. Belki de daha da zor şartların bulunduğu bir dönemdi. Buna rağmen o e, hapishanelerden bir medrese oluşturdu. Allah bunu ona kolay kıldı. Aynı şekilde biz de bütün bu zor şartlara rağmen birbirimizi, e, YouTube gibi bir bataklıktan bir medrese oluşturabiliriz. Ben beni izleyen özellikle hanım kardeşlerimden e, görüyorum ki yani medrese durumuna istediğinde getirebiliyor insan. E, bunun örnekleri var şüphesiz yani bataklığına batmamayı becereceksin. Mesela örnek zikredeyim e, bir e, sosyal medya, işte YouTube izlenirken e, reklam çıkıyor. Bu reklam orada Allah'ın tesettürü anlatılıyorsa çırl çıplak bir reklam inadına konuyor sanki. Belki de bunu özellikle yapay zeka ile anlıyor. Sen ne konuşuyorsun burada? E, i̇şte tesettürü konuşuyorsun. Çıplaklığı koyuyor reklam olarak. E, ama ben şahsen mesela e, kurumsal olarak benim idare ediliyor ben kendim yani buna vakit ayırmıyorum, çok basit bir aylık ödeyerek benim telefonumdan, bilgisayarımdan, sosyal medyamdan reklam çıkmasını engelliyorum. Mesela kardeşlerim, çok reklam çıkıyor diyorlar, e benimkinden hiç çıkmıyor. Hiç, ben şu ana kadar senelerdir bir reklam görmedim benim telefonumda, sosyal medyamda. Evet, yoğun kullanmıyorum ama Yolun kullansam çıkmıyor. Neden? 3 lira 5 lira bir o reklamdan kazanacağım parayı ver bana sana reklam vermeyeyim diyor. Ve tamam yani bunun PTT ücreti gibi bir ücret kabul ettim ben verdim. E, ne yaptım? Şer ihtimalini binde bir oranında da olsa azalttım. Kur'an yani Abdü Samet Hafız Abdü Samet'ten e, Kur'an dinleyeyim derken 5 dakikada bir rezil bir şeyi reklam olarak karşına çıkarabiliyor. Bu 20 lira, 30 lira vererek çözülebilen bir problemse biz medresemizin e, sağlığı ve bizi e, faydalı bir şeye götürmesi bakımından bunu ucunmayacağız, vereceğiz. Aksi takdirde kardeşlerim onu at, bunu yok kabul et, bunu kötü koyur. bu financaların de yani bu dünyada tutunacağımız bir dal kalmayacak. Belki de yarın Kuzey Afrika ülkelerinde olduğu gibi camilere kartla girecek hale getirecekler bizi. Yani Kuzey Afrika'da bazı ülkelerde, Tunus, Cezayir gibi ülkelerde, Mağrib buna dahil, kimlik kartınla, nüfus kağıdınla girebiliyorsun. Başka mahallenin camisini almıyor seni, kimlik kartın göstermediği için. Yani çok fena bir görüntü bu. Namaza beş dakikalı açıyor, namazdan. Beş dakika sonra çıkın camiden diyor. Ee, çok durursan, erken gelirsen soruşturma yap. Yani camiler Müslümanların ama e, biz bu ülkede camilerin ahır olduğu günleri de gördük. Depo yapıldığı günleri gördü babalarımız. Ve Allah lanetler yağdırsın mezarlarına. Kim camilerimize el uzattıysa, mahremimize dokunduysa, e, bulundukları mezarlara lanetler yağsın. Eğer iman üzere, ölmedilerse ama şu anda camilerimiz hür elhamdülillah yarın olmayabilir. Bırakıp gideceğiz mi? Namazımızı bırakacağız. Hayır. Değerlendireceğiz. Yani ne kadarını değerlendir? O zaman caminin bahçesini değerlendireceğiz. Evimizin odalarından birini mescit yapacağız. Yılmak yok, korkmak yok, kaçmak yok. Aynı şekilde YouTube'u medresesi de kurarız. Burada hem YouTube'un içindeki Fitne ve fesattan seçici oluruz. Her konuşan hocayı dinlemek diye bir boş olmaz. Yani bir okula giden öğrenci, ortaokula giden öğrenci kaç hocayı dinleyebilir? Günde 20 hoca dinleyemez ki. Yani bir matematikçi olur, bir coğrafyacı olur, bilemedim 5 tane hoca olur. 20 hocayı dinlerse onda kafa kalmaz ki. Aynı şekilde YouTube'ye medresesinde, ve onun emsali olan sosyal medyalar tabi sanki sadece onu kastediyoruz gibi olmasın Youtube'dan izleyenler de onun ahlakına diline ve kullandığı üslubuna bakarak üç tane dört tane hoca seçer bir gün onu dinler bir gün onu dinler bu bir medreseye dönüşebilir Allah'ın izni ve keremiyle çok hep dinlersen bu sefer Youtube kolik olursun YouTube'ye medresesi değil, YouTube'ye kliniğine düşersin bu sefer. Yani hasta olursun, çocukların da seni 24 saat bir aletin önünde gördükleri için, onlar 48 saat o aletin önünde dururlar. Kötü örnek olmuş olursun. Bir disiplin içerisinde, mesela e, psikologların e, anlatımı hoşuma gidiyor. Bir insan bir günde yemeğe ne kadar vakit ayırıyorsa toplam, Mesela sabah yarım saat, öğlen 40 dakika, e, akşam yarım saat yemek yiyorsa bu ne demek? İşte bir iki saate yakın yemeye vakit ayırıyor. Ondan fazlasını cep telefonuna, sosyal medyaya ayırmaması lazım diyorlar. Sağlık problemi var şeyden evvel. Yani sağlık problemi var. Kafamızın çöplüğe dönme ihtimali var. O ona ne dedi, bu buna ne dedi. O bu ülkeyi nasıl yorumladı, bu şu ülkeyi nasıl yorumladı derken ömrümüz gider, ibarete vakit bulmayız. Mesela YouTube'da bir program izleyeceğim diye sünnetleri terk edecek halimiz yok, namazın sünnetlerini bırakacak halimiz yok. Bu sebeple kardeşlerim Allah rahmet etsin Said Nursi'nin medrese-i Yusufiye benzetmesinden, zindanları benzetmesinden yola çıkarak ben de medrese-i Yutubiye kurabiliriz diyorum. Bu bir fırsattır. Ama unutmuyoruz. Yüzde biri bile hayra kullanılmıyor bunun şu anda. E, kim bilir e, biz buna daldığımızda mevcut imanımızdan bile kaybettirebilir dahi. Neticede bu ilaç da olsa bildiğimiz bir ya patentli ilaç da olsa bunun fazla kullanımı zarar olacaktı. Ekmek bile olsa başımızın derdi hastane nedenimiz olabilirdi. Rabbim hepimizi dünya nimetlerinden istifade eden ama o nimetlere tapınmayan, o nimetlere köle olmadan bu nimetleri değerlendirebilen kullarından kılsın. Hepinize sıhhat diliyorum, afiyet diliyorum, Allah'a emanet olmanızı diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.